üç sıfır sıfır sürümü ile birlikte ürüne varyantlı malzeme tanımlayabilme özelliği eklenmiştir. Bu özelliği kullanabilmek için malzeme kartında detaylar tabağı altında bulunan konfigüre edilebilir alanının işaretli olması gerekmektedir. Bu çek işaretlendikten sonra özellikler tabağı altına malzemeye ait özellikler tanımlanabilmelidir. Bu özellikler tek tek tanımlanabileceği gibi özellik seti aktar seçeneği ile seçilen sete ait özellikler buraya aktarılabilir. Malzemenin varyantlarının oluşması için öncelikle F dokuzda bağlı kayıtlar altında bulunan varyant kodu şablon tanımının yapılması gerekir. Şablon tanımı yaparken tür olarak sabit, artırımlı harf, artırımlı rakam ve özellik olarak dört seçenek bulunmaktadır. Bu ekranda özellik türü için seçilen uzunluk karakteri tanımlanan özelliğin değer kısaltmasıyla aynı olması gerekmektedir. Malzemeye ait varyantlar oluşturulmadan önce var ise varyant istisna tanımı yapılması gerekir. Varyant istisna tanımları bağlı kayıtlar altında varyant istisna tanımları ve istisna şablon tanımı olarak iki seçenekle yapılabilmektedir. Bu ekranda oluşması istenmeyen özellik detayları seçilmektedir. Sonrasında F dokuz menüde bulunan varyantlar seçeneği ile malzemeye ait varyant kartları oluşturulur. Burada varyant kartları manuel eklenebileceği gibi otomatik varyant atama seçeneği ile de oluşturulabilmektedir. Malzeme varyantları ekranında bulunan özellik filtreleri tabında varyant kartlarında tanımlı olan özellik değerleri gelir. Burada filtrelenmek istenen özellik detayları seçilip malzeme varyantları browser'ına uygulanır. Tanımlanmış olan bu varyant kartları fiş ve faturalarda malzeme seçildikten sonra ilgili varyant kodu seçilerek eklenebilmektedir. Örneğin bir satın alma faturasında oluşturmuş olduğumuz gömlek malzemesine ait varyant kodları seçilerek fiş ve faturalara eklenebilir.